Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta evet oyun ismini bilmiyorum. Yani biliyorum, yamuk yumuk söylüyorum. O yüzden söylemeyeceğim. Hemen Guricik Hamburg.
Abi ben Suriye. Bum bum.
Yanımda arkadaşlar e, Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte e, Emergency Hamburg'da P C, e, pardon P'de vuracağız. E, Helal efendim.
Konuş artık.
Şimdi arkadaşlar polislerin önünü falan keseceğiz. E, evet mükemmel bir şey olacak. Şu an cebimizde kaç para var? otuz beş k para. Bu para bize yeter mi?
Yok.
Yetmez. O zaman ne yapıyoruz? Hop havalı geçiş. Aa paylaşım yapıyordum. Ben bunu görmüştüm lan. Diyeceğim ama yavaş şimdi. Ne gerek var abim?
Tekerler yok zaten ama.
<laughs> Geleceğiz lan, bekleyin buraya. Buraya geleceğiz biz. Çünkü biz sizi Oh yeah arkadaşlar, çok iyi geçiş yaptım.
Alırlar.
Ben niye el kol yaptım? Neyse gel, evet. Para kazanmanın en iyi yolu arkadaşlar. Maalesef. Evet arkadaşlar yüz kaç K, yüz on altı K paramız oldu. Arabayı yaptıracağız. Bu arada arkadaşlar Hila R P sunucusundayız. Hila R P sunucusu açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, arabamızı yaptırdık. Bu kadar. Aa koyun. Me. İnip vuracağız.
Vurma lan, vurma lan.
Abi benim. Bin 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 amına koyayım Kaan. Kaan kaçarsın. Suya atla. Abi çekilin ya abi ya. Mecburdum dostum. Evet polisler geliyor. Ben de kaçıyorum arkadaşlar. Ay, hayır. Hayır.
Şimdi şeye gelsene sen de.
Ya aşağı düştüm, gelemem. Abi. Abi yapma. Abi. Valla gel Kodli abi çok iyisin abi.
Yetişirsin tutacağım.
Helal olsun ya. Diyorsan video sonra ama.
Ya bu Good Love az önce beni de aldı ama.
Çok iyisin be abi. Adamsın abi.
Bir de beni polis zannediyorlar ya, çok iyi.
Çok iyi.
sekiz tane oldu.
Hapse girmemek. İnşallah sıkıntı çıkarmazsın abi. Şöyle paranı verelim. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Adam adam. Ya adamsın ya bak. Evet. Hapse girmeden yırttık arkadaşlar. Şimdi tekrar girip alacağız. Çünkü malız. Lan. Bas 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 bas. Oğlum çok pişiriyorlar. Ha kaçtım. Ez ez ez. Koyun bu net koyun. Koyun koyun koyun. Bu kadar hayvan herif olmak zorunda mısın? Tamam Kaan'ı bekleyeceğim eşek gibi. Hadi hadi. İndir. Şşş. İndir bakayım. İn orada. Dur bakayım. Dur dur dur.
Ya bin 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 çabuk ol.
Ya tamam bir rap yaptım ya. Kuşta bak.
Aldım.
Helalsin. Bin kaç bin kaç. Al aç. Attım üç K. Geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Aa vallahi geldiler. De no de do. Oğlum önümüzden ne geliyor?
İn bakayım sen kapı.
Aa Zengard'ı vurmayak ya. Ya Zengard'ı vurmasaydık ya.
Niye la?
Oğlum o benim banımı açtı lan. Ya adam lan o.
<laughs> Nasıl vurduk ya?
Oğlum vurma diyorum da ben de vuruyorum ya mal gibi. Benim iki silah var ha. Ya Zengard'ı öldürdük. Ah. Allah belanı. Dur arabadan inmeyeceğim. Sen sık ben sonra ineceğiz.
Sık sık.
Ah Godlik Godlik. Godlik. Çok güçlü oluyor Godlik.
Burada.
Allah'ım Zengar geldi. Ya Zengar abi. Adamsın abi. Aa, Ubi kafenin sahibi. İnşallah bırakır. Adam ya. Arkadaşlar bu adamdan sonra unutmayın. Bu adam sayesinde video uzadı.
Kanka adam ya diyor nereye bırak? Şey, şey.
Evet arkadaşlar beleşten reklam yapıyoruz kendi kanalımızda. Tabii aslında biz sunucuyu reklam yapıyoruz. Oğlum coin'e bakın şimdi arkadaşlar pro.
Ya aga be, koyun nasıl aldı lan?
Oğlum coin nasıl yaparsın? Aha buga girdi.
Aa!
Tırla belki kurtulur. Diyeceğim de biz, biz, biz gideceğiz. <laughs> Ne yapıyor oğlum la? Ya yaz, bakamıyoruz ne yazdıklarına. Me. Godly var ya adamsın be abim. Abi adamsın bak kendinizle senin ben amınasın.
Zengat mı bu? <laughs> Yine bırak.
Ya yok yok.
Yok bırak bırak.
Hadi bırak. Oğlum vuramıyorum ben. Oha bir tane de tutmadı. Abi yapma. Kanım açın abi. Abi adamsın. Dur birimizi şey yaparsa ben diğerimiz kurtarsın onu. Lan kurtar beni kurtar beni kurtar. Oha ya adam çok iyi oynuyor oğlum. <laughs> Beni şey yaptı. Aa ad, admin geldi yanından yine var. Kim bu? Vasif hoş geldin Vasif kendinizle. Ulan Vasif oğlum çok fena ses var. Oyun sesini alacağım.
Kurmayın.
Zengat geldi arkadan. Ya Kaan buradan nasıl çıkar aga?
Oha kaç kişisiniz oğlum?
Helal abi. Evet arkadaşlar hazırlıkları yapıyorum. İki bombamı aldım.
Ne bombası ne yapıyor?
Son bitiş.
Ha arkaya giden bomba patlatacak.
İki tane değil lan.
Amına kodum bu zaten çok koyamıyor.
Uhu, on iki tane koyabiliyorum. Zaten on iki tane aldım. Evet arkadaşlar mükemmel bir bitiş olacak bu.
Eee videodayız.
Evet arkadaşlar şuraya bombalarımızı mis, mis gibi bırakıyoruz. Aa kaç tane iyileştirdim lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane koyabiliyoruz. Tamam. dört tane cepte kaldı. Ya, ya ben burada dururken şu an bir sniper bana vursa ve ölsem ne olacak?
Hmm.
Evet arkadaşlar küçük, küçük bir hatadan sonra bombaları tekrar aldım. Hepsini buraya koymak istemiyorum. Şu öne de atmak istiyorum bomba. Oha lan. İki kişi aşağıda beni bekliyorlar. Durun. Sıkmayın. Durun durun. Dur. Dur dur. Dur Arkola. Dinleyin.
E, orada mı Zengar?
Kanka. Kanka. Ya sen yaz, benim, benim yazdığımı okumuyor ki.
Aha dur dur gelin.
Aha. Oho, epik savaş başlıyor. Ama şu an bir polis var.
Dur dur dur. Dur dur.
Kol, kolunda. Ha kolundan vurdum gitti. <laughs> Kolundan vurdum. Ez, ez.
Cici.
Gitti gitti. Kolundan vurdum. Duvardan geçti kolum. Aa motor da geldi. Lan şeyden geçti. Dur. Bak sakın bunları içeri salmayak he. İçeri girseler bunlar merdiven koyup çıkarlar şimdi. Allah'ım. Şunu şuraya koy. Ölme lan sakın.
Aa, aldım birini.
Güzel. Ben en yukarı çıktım. Gelsene buraya. Buradan vuramazlar belki. Oha oha nereden durmuş? Şunlara bak. Da şu an yavaş yavaş geliyorlar. Bu bize avantaj sağlıyor da. Aha içeri girdi. Ama yerimiz güzel. Arkadan dolaşacak. Tamam. Arkadan gelsin. Sürpriz var zaten. Sürprizler orada görüyorsunuz. Hayır. Allah başa düştüm. Lan.
Çek şunu.
Lan bana vuruyor. Bana niye vuruyor?
Yedi dur. Dur bir. Çek onu buraya.
Bombayı patlatacağım hazır ol. Bombayı patlatacağım.
Patlat.
Yanındaydım o. Patlatmam dur. Dur dur dur. Zengard abi ne yapıyorsun ya? Dur abi pro olmak zorunda mısın? Arkadan baksana gelmiyordu inşallah biri. Lan merdiven gelse çıkacağım da yukarı. Gelmiyor ki merdiven. Hadi abi hadi abi. Dur. Sen basmasan iyiydi be. Bomba koydum. Lan hadi merdiven hadi merdiven gel artık. Ya zaman var merdivende. Sende merdiven var mı? Gel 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 gel. Allah'ım. Dur, bombaya sıkarsa G G bu arada. Bombaya sıkarsa G G.
Aldım. Aldım abi. Aldım abi.
Dur lan Zengar arkada. Zengar'a gel.
Benim o benim mal mısın?
Ne? Desene. Oğlum çok benziyoruz. Ne yapıyorsun? Sen. Ne yapıyorsun abi sen?
Tamam gel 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 gel. Gel gel bitirek bitirek gel.
Dur oğlum ölmedim daha. Hayır sıkma. Sıkma sonum böyle bitemez. Ölmek istemiyorum lütfen. Sıkma. Sıkma. Hayır ya. İki kişi sıktılar ya. Oğlum senesi de benim. Aşırı benziyorsun ha ama ya. Hadi be. Helal. Evet arkadaşlar, e, savaşın kazananı belli oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar sonumuz e, hapishanedeyiz. E, Zengard'da Zengard diyorum ya. Zengard abi ne haber abi? Yani Kaan'da arkadaşlar polise benzedi diye vurdum. Aşırı benziyor. Şuna baksana da bir. Üstüme gel bakayım üstüme gel. Ya polis değil mi şimdi bu aga? Polis işte neyse. Arkadaşlar video buraya kadar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Hoşunuza gittiyse devamı gelecektir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye. Sen dışarı lan.
Bay bay.
Lan bye bye yap.
Tamam dur. Dur bir enerjim şey yapsın.
Tamam.
Bay bay.
Ya o nasıl bay bay ya? <clears throat> Mesela. Hepsi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye. Şak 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 şak.